Çözeltilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir demiş. Çözücü miktarı çözünenden daima fazladır. Genelde fazladır diyoruz. Daima olayı yanlıştır. Bileşenleri katı sıvı olanlar süzme ile ayrıştırılabilir. Süzme heterojenler için geçerli olandır. Dolayısıyla çözeltiler bizim için kesinlikle homojendir. O yüzden bunu da kabul etmiyoruz. Homojen veya heterojen değil, homojen olmak zorundadırlar. Elektrolit olmayanlara iyonlar içerir. İyonlar içerenler bizim için elektrolittir. Yani elektrik akımını iletir. O da bizim için yanlıştır ama kütlenin korunumu mantığı kütle, çözücü ve çözünenlerin kütleleri çözeltinin kütlesine her zaman eşittir diyebiliyoruz. Çözünür veya çözünmez de tabii ki benzer benzeri çözer. Polar poları, apolar apoları çözer mantığıyla devam ediyoruz. CCl4 apolar bir molekülken I2 de apolar bir moleküldür. Dolayısıyla bir çözünme durumu olacaktır. CH4 apolar, CH3OH polardır. Böyle bir çözünme durumumuz yoktur. KCl iyonik bir bileşiktir. Su polardır. İyon dipol etkileşimiyle ilgili bir çözünme durumu söz konusu olur diyoruz ve dolayısıyla bunu karşılayan A şıkkıdır diyebiliyoruz. 14,8 gram XOH2'nin suda çözülmesiyle hazırlanmış 100 ml sulu çözeltinin derişimini 2 molar vermiş. Hemen ne yapıyoruz? Molarite eşittir N bölü V'den, yani 2 eşittir N bölü 100 ml, yani 0,1 litreden çözünen maddenin 0,2 mol olduğunu çok rahat ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Daha sonra X'i bulmak için çözünen madde 14,8 gram ve aynı zamanda 0,2 mol. 0,2 mol 14,8 gram ise 1 molü ne kadardır dediğimizde buradaki XOH2'nin 74 gram yaptığını görebiliyorum. MA'larından OH'ın 17, formülde 2 olduğu için 34 gram yaptığını ve dolayısıyla X'e de 74 olması için 40 gram kaldığını görebiliyoruz. Toplam iyon derişimi için iyonlaştırmamız gerekecek. Bunu XOH2'yi X artı 2 ve 2OH şeklinde ayırdığımızda şurası 2 molardı çözeltinin. Molarite mol gibi katsayılara göre dağılacaktır diyoruz. Burası da 2 molar. Burası bu sefer katsayı 2 olduğu için 4 molar. Toplam iyon derişiminin ise 6 molar yaptığını görebiliyoruz. 2 molar 400 mililitre HNO3 çözeltisinin hacmi 1 litre oluncaya kadar saf su ekleniyor. Çözelti derişimi kaç molar olur? Bir kere şöyle bir hızlı bir yolumuz var. M1V1, M2V2 formülüyle çözücü ekle çözücü çıkarda çok rahat yapabiliyoruz. Şurası mililitre. Hadi burayı da mililitre alalım. 1000 mililitre üzerinden konuşalım. 2 molar 400 mililitre eşittir M2 çarpı 1000 mililitre mantığıyla da buradaki son molariteyi bulacağız. Şurası gitti, şurası gitti. 8 bölü 10'dan M2 eşittir 0,8 molarmış diyebiliyoruz aslında. 4 kilogram saf suda 10 miligram demir artı 2 iyonu bulunduran karışımda F artı 2 ppm. Ppm'i şöyle hesaplıyoruz aslında. Miligram çözünen böyle kilogram çözelti mantığıyla gidebiliyorum. Çözünen demir artı 2 iyonu 10 miligramdan bahsedeceğiz. Demir saf suda, yani buradaki mantıkla 4 kilogramdan gittiğimiz zaman da 2,5 ppm'lik bir derişim vardır diyebiliyoruz. 0,3 molar kalsiyum bromürle 0,2 molar alüminyum bromür çözeltileri karıştırılıyormuş. Bu karışımla alakalı demiş, bazı bilgiler vermiş, hangileri doğrudur demiş. Şimdi bakalım. Kalsiyum bromür açtık. Kalsiyum artı 2, 2 brom eksi, bir de alüminyum bromürü açıyorum. Al artı 3, 3Br eksi diye. Şurası 0,3 molardı. Şurası da 0,3 molar ve 0,6 molar şeklinde. Alüminyum bromüre geldiğimiz zaman 0,2 molar, 0,2 molar, 0,6 molar. Bromları ikisi de 0,6 olduğu için karıştırdığımda işin sonucunda yine 0,6 molarlık bir çözelti, iyon yakalayacağız burada. Kalsiyum artı 2 iyon derişimine geldiğimiz zaman ortamda başka kalsiyum artı 2 yok. Çözelti eklendiği için çözelti hacmi artacak. Kalsiyumun derişimi bizim için 0,3 molardan küçük olmak zorunda. Aynı şey alüminyum için de geçerlidir. Alüminyum derişimi, başka alüminyum iyonu yoktur. Dolayısıyla hacim artacağı için çözelti geleceğinden dolayı 0,2 molardan küçük olmak zorundadır. O yüzden 1 ve 2'yi alabiliyoruz. Şimdi kalsiyum nitrat sulu çözeltisine 0,5 molar 200 ml alüminyum nitrat eklendiğindeki iyon derişimini vermiş bize. Buna göre kalsiyum nitratın hacmini, alfa değerini ve son durumdaki nitrat iyonları derişimi üzerinden bir şeyler sormuş. Bakalım. Şimdi kalsiyum nitrat var elimde. Bunu bir açıyoruz, yine iyonlaştırıyoruz. Kalsiyum artı 2, 2 nitrat eksi. Bir de tabii ki eklenen alüminyum nitratım var. Alüminyum nitratı da aynı şekilde Al artı 3 ve 3NO3 eksi şeklinde açabiliyoruz. Kalsiyumun derişimi 0,6 molara düşmüş. Alüminyum derişimi ise 0,2 molar olmuş. Şimdi şöyle, bu adam başlangıçta 0,5 molardı. Bu da 0,5 molar, bu 1,5 molar şeklinde devam edecek diye biliyorum. Bu alüminyum 0,5 molar 200 mililitreden 0,2 molara düşmüş. O yüzden alüminyum için M1V1, M2V2 yapıyorum. Ortamda başka alüminyum olmadığı için. 0,5 molar 200 mililitre M2 dediğim artık bizim için 0,2 molar ve V2 diyorum. Buradan V2'yi 500 mililitre yakalayabiliyorsunuz. Bu 500 mililitre son durumdadır. Demek ki kalsiyum nitratın başlangıçtaki hacmi 300 mililitredir kısmı bizim için doğrudur diyebiliyoruz. Şimdi kalsiyum nitrattaki kalsiyumun derişimine alfa demiş. Dolayısıyla kalsiyum nitrat da alfadır bizim için. Nitrat da 2 alfa olarak karşına gelecek. Şimdi alfa değerini yakalayalım. Bu sefer M1, V1, M2, V2'yi kim için yapıyorum? Kalsiyum için yapıyorum. Başlangıçta alfa var ve çözelti hacminiz 300 mililitre. Onu bulmuştuk. Eşittir diyorum. 0,6 molar olmuş ve çözelti hacminde artık alüminyumlu çözelti geldikten sonra 500 olmuştur demiş. Şunları attıktan sonra şurası 0,2. Demek ki alfa değeri de 1 molar. Yani çözeltinin başlangıç derişimi 1 molarmış. O zaman 1 molar, 1 molar ve 2 molar şeklinde nitratlı kısmı bulabiliyorum. Son durumdakini istemiş bizden. Bu sefer çözelti karıştırmada M1, V1, M2, V2 eşittir M son, V son kafasıyla nitratlar için sadece yapacağım. Başlangıçtaki nitratım 2 molar kalsiyum nitratlı olan ve 300 mililitre. Alüminyum nitrattan gelen nitrat 1,5 molar 200 mililitre. Son molariteyi bulacağım nitratta ve çözelti hacmi bizim için artık 500 mililitreymiş diyebiliyoruz. Buradan işlemi yaptığımız vakit 1,8 molarlık bir nitrat iyonunu yakalayabiliyormuşuz. 1,06 gram Na2CO3 suda çözülerek 200 mililitrelik bir çözelti elde edilmiş. Bu çözeltiyle alakalı hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Bakalım. Şimdi gramım var. Öncelikle molü bulabiliyorum. Çözelti hacmi olduğu için de buradan derişimle yakalayabilirim. 200 mililitre olduğu için hacmi 0,2 litredir diyebilirim. Onda bir sıkıntı yok. Ama 200 mililitrelik bir çözeltinin kütlesini 200 gram kesinlikle diyemem. Çünkü bu çözeltinin öz kütlesine ihtiyacım vardır. Öncelikle Na2CO3'ü hesaplayalım. 2 çarpı 23, 12 ve 3 çarpı 16'dan kaç geldiğine bir bakmış olalım. Şurası 46, 12 artı 48'den yola çıkarak devam ettiğimiz zaman 106 gramlık bir MA'dan bahsediyorum. O zaman 1,06 gram bizim için %1 olacağı için 0,01 mol bir çözünenim var. Molaritesini yakalayabiliyorum. 0,01 mol bölü 200 mililitreyi de 0,2 aldığımız vakit 0,05 molarlık net bir derişimi yakalayabiliyoruz aslında. Kütlece %30 NaCl içeren 150 gram çözelti hazırlanıyor. Bu çözelti ile alakalı demiş. Hemen 150 gramın 30'u bizim için ne kadar yapar? Yani ne kadar tuzdur onu yakalamaya çalışacağız buradan ve 45 gram NaCl tuzunun olduğunu görebiliyoruz. 30 gram saf su eklenirse kütlece %25'lik olur demiş. Şimdi şöyle yapalım. 45 çözünen 150 gram çözeltim vardı. Sen buna bir 30 gram daha su eklemiş olup baştan bir yüzde hesaplıyoruz aslında. Ki su eklediğim zaman sadece ne olacak? Çözelti hacmi, çözelti kütlesi değişecek bizim için. 45 181 bölü 4'ten demek ki çözeltinin kütlece %25'lik olur diyebiliyoruz. 50 gram NaCl, yine aynı mantıkla 45 ve 150 kalsın burada. NaCl tuzu hem yukarısını hem de aşağısını değiştirecektir. İkisini birden arttıracaktır. 95 bölü 200 çarpı 100'den %50'lik olmayacak bizim için. 95 bölü 2 47,5'luk bir durumu vardır. %50'lik olmaz. O yüzden 1 ve 2'yi alacağız. Buhar basıncı benzenin 90 mm civa, toluyenin ise buhar basıncı 30 mm civadır. 27 gram, 27,6 gram toluen sıvısında 15,6 gram benzenin çözülmesiyle oluşan çözeltiyle alakalı demiş. Bir kere içeride bulunan çözeltilerin mol kesirleri toplamı kesinlikle 1 yapacak. Onu zaten hemen aradan çıkaralım. Toluyenin mol kesri ve tabii ki buhar basıncı bulmak için tek tek mollerini bulmamız lazım. C6H6'yı önce bir hesaplayalım. C6 72 artı 6'dan 78 gramlık bir benzenden bahsediyoruz burada. <clears throat> Gram 15,6 gram benzen ise otomatikman 0,2 mol bir benzene karşılık gelecek diyebiliyorum. Aynı şekilde toluyeni hesaplayalım. C7 H8 mantığıyla 12 çarpı 7 8 çarpı 1'den yola çıkarak gidiyorum. 84 artı 8'den de 92 gramlık bir toluyenden bahsedebiliyoruz. 27,6 gram dediği zaman da 0,3 mol toluyenden bahsedebileceğiz. Toluyenin mol kesrini istemiş bizden. Toluyenin mol kesri için 0,3 bölü toplam, yani 0,3 artı 0,2'den 0,5 mol gelecek. Otomatikman burası 0,6 yapacak diyebiliyoruz. Şimdi çözeltinin buhar basıncı için şunu yapıyorum. Toluyenin mol kesri, toluyenin basıncı, benzenin mol kesri, benzenin basıncını çarpıp bunları topladığımız zaman toplam çözeltinin buhar basıncını elde edebiliyoruz aslında. Bulalım. Toluyenin mol kesrini 0,6 olarak bulmuştuk. Toluyenin buhar basıncı 30 mm civaymış. Ne dedik? Toplam mol kesirleri 1 olacağı için 0,4 mol Mol kesreti 0,4 olan bir benzenden bahsediyorum. Basıncı da 90'mış bizim için. Yapalım. 18 artı 36'dan kaç geldi? 54 mm civalık bir basınçtan çok rahat ne yapabiliyoruz? Bahsedebiliyoruz. Demek ki hepsi doğrudur. Verilen sıvılarla alakalı yükseklik de var tabii ki. Üçüncü kaptaki sıvı için daha düşüktür diye bir yorumumuz var tabii ki. Diğer sıvılara kıyasla neler yapacağız ona bakalım. Buhar basıncı şöyle bir şey var. Saf su. Saf su sıcaklıkları aynı. Demek ki birinci çözelti ile üçüncü çözeltinin buhar basınçları eşittir diyorum. Buhar basıncını etki eden sıcaklık, safsızlık ve sıvı cinsi var. Sıvı cinsleri aynı, sıcaklıkları aynı. Safsızlık yok. Dolayısıyla buhar basıncıdır. Buhar basıncı diyemem. Kaynamaya başlama sıcaklığına etki edenlerden bir tanesi de yükseltidir. Yani dış basınçtır. Yukarılara çıkıldıkça dış basınç azalacağı için 1 ve 2'ye göre tabii ki daha düşüktür diye bir yorum yapacağız. Donmaya başlama sıcaklığı ise daha yüksektir diye bilme ihtimalimiz var. Çünkü tuzlu su var burada. O daha da düşük olacağı için bu arkadaşı almıyoruz. Yalnızca 2 bizim için doğrudur. Aynı ortamda kaynamaya başlama sıcaklıkları arasındaki ilişki demiş. Öncelikle buradaki şöyle bir şey var. Delta TK eşittir KK molalite çarpı iyon sayısından, aynı ortamda oldukları için K'yı buradan eliyoruz tabii ki. Molalitelerine ihtiyacım var ve iyon sayılarına. C6H12O6 moleküler çözünür bir iyonludur. NaCl 2 iyonludur. Alüminyum nitrat ise çözündüğü zaman 3 nitrat 1 alüminyum iyonundan 4 iyonlu yapacaktır. Öncelikle molalitelerini bulalım. Kilograma çeviriyorum tabii ki. 0,5 bölü 0,5, 0,5 bölü 1 ve 0,2 bölü 0,2'den yola çıkarak 1 molal, 0,5 molal ve bu da yine 1 molal olarak ne yapacak? Karşımıza gelecek diyebiliyoruz. Ve daha sonra iyon sayılarıyla çarpmayı unutmuyorum. Otomatikman en fazla iyon derişimine sahip olan 3 gelirken 1 ve 2'nin birbirine eşit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada da 3 büyüktür 1 eşittir 2 mantığıyla Denizli'yi işaretleyeceğiz. 55 gram kalsiyum klorür tuzu 500 ml saf suda çözerek bir çözelti hazırlanıyormuş. Kaç derecede donmaya başlar mantığıyla devam edeceğiz. 55 gram kalsiyum klorür, öncelikle 1 molünü hesaplayalım kalsiyum klorürün. 70 40 daha 110 gram yapacak. 1 mol 110 gramsa 55 gramı ne yapar dediğimiz zaman 2 yani 0,5 molluk bir çözeltiden bahsediyoruz. Daha sonra derişim hesaplıyorum. 0,5 bölü 0,5'ten 1 molar bir derişimimiz var. Kalsiyum klorür 3 iyonlu bir şey. Dolayısıyla çarpı 3'ten de 3 molar iyondan bahsedebiliyoruz. Daha sonra delta TD eşittir KD yani 1,86 çarpı direkt 3 molar iyon olarak, iyon derişimi olarak yazdım. Ve daha sonra bu arkadaşın da <clears throat> 5,58 santigrat derecelik bir düşüşe sahip olacağını görüyorum. Bir atmosfer basınçta su sıfıra donacağı için eksi 5,58'de donacaktır diyebiliyoruz. Şimdi şekildeki sistemde sıcaklık sabittir. Bir süre beklendiğinde ilk duruma göre ne olur demiş. Bu bir aslında bizim için koligatif özellik sorularından bir tanesi. Bakalım. Buradaki mantıkta kütlece yüzdesi fazla olan, derişimi fazla olan taraftan derişimi az olan tarafa doğru bir çözücü geçişi yapıp çözeltilerin birbirine eşit olması mantığına gidiyoruz aslında. Dolayısıyla %30'luk tuzlu su çözeltisi ve %10'luk tuzlu su çözeltisinden ikinci bölmedeki sıvı yüksekliğinde şöyle %10'luk tuzlu su çözeltisindeki su oranı daha fazla olacağı için 1'den 2'ye doğru bir geçiş bekliyoruz. İkinci bölmedeki sıvı yüksekliği bizim için artması gerekiyor ki derişimlerin eşitlenmesi için. Birinci bölmedeki tuz derişimi bizim için su membrandan ikinci bölgeye geçtiği için arttığını görebiliyorum. Ama ikinci bölmedeki öz kütle şöyle, tuz miktarı aynı, daha fazla su, daha fazla hacim demek otomatikman öz kütlesi azalacaktır diye biliyoruz aslında. Bir çözünürlük sorusu 20 derecede 200 gram suda 40 gram X çözülerek hazırlanan çözelti 30 dereceye ısıtılıyormuş. 30 derece doygun hale gelebilmesi için kaç gram X katısı eklenmelidir demiş. Şimdi 200 gram suda 40 gram X çözülerek hazırlanan çözelti. Tamam, 20 santigrat derecede 100 gram suda, 100 mililitre suda fark etmez. 25 gram çözünüyorsa 200 gram suda 50 çözünmesi gerekiyor. Ama 40 çözündüğü için zaten doymamış bir çözeltiden bahsedebiliyoruz burada. X katısı eklenmelidir de su miktarını sabit tutacağız burada. 30 santigrat derecede şunu yapıyoruz. 100 gram suda 60 gram çözünebiliyorsa 200 gram suda ne kadar çözünür diyeceğim. 120 gramlık bir tuzun çözünmesi gerekecek bizim için. Senin hazırladığın baştaki çözelti 40 gram tuz içerdiği için 120'ye tamamlamak için 80 gram tuzun çok rahat ne yapılması lazım? Eklenmesi gerekiyor.
X uzunun çözünürlüğünü vermiş bize 40 gram X'e 100 ml su şeklinde. Hangileri doygundur demiş bizim için aslında burada oranlama üzerinden konuşmamız lazım. Sen 100 ml suda 40 gram X çözüyorsan 150 ml suda ne kadar X çözebilirsin mantığıyla devam ediyoruz ve 60 gram X görüyorum. Demek ki bir doygundur bizim için. 100 ml suda 40 gram çözüyorsan 50 ml suda 20 gram çözmen gerekebiliyor sana. 50 ml suda 20 gram. Sen 25 attığına göre otomatikman 20 gramı çözünecek, 5 gramı çökecek ama çözelti yine çöken çok umurumuzda değildir burada. 20 gram üzerinden doygundur diyebiliyorsun. 100 mililitre suda 40 gram çözüyorsan 200 mililitre suda 80 gram X çözmen gerekiyor. 70 çözdüğün için bir doymamış bir çözeltiden bahsedebiliriz. Şimdi 75 santigrat derecede 510 gramlık bir doygun çözeltimiz var. Tabii ki bunu ayırmamız lazım. Sen şimdi 100 gram suda 70 derecede 75 santigrat derecede 155 çözüyorsun. Yani 255 gramlık çözeltinin içerisinde 155 gramlık neyden bahsedebiliyoruz burada? Çözünen KNO3'ten bahsedebiliyorum. Diyorum ki 510 gram çözelti istiyorsam ne olması lazım deyip bu iki katı bu iki katı mantığıyla 310 gram bir KNO3'ten bahsediyoruz ve otomatikman 200 gram da sudan bizim için bahsedebiliriz burada. Sonra diyorum ki 310 gram çözülmüştür. Çok mantıklı. Kütlece %50'lik olması için su ve KNO3'ün eşit olması lazım aslında. Tabii böyle bir durum söz konusu değil. 25 derece soğutulursa 234 gram KNO3 çöker. Yine burada su miktarını su miktarını değiştirerek bakacağız burada. 25 derecede 100 gram suda 38 gram KNO3 çözüyorsam 200 gram suda ne kadar çözmeliyim diye baktığımız zaman 76 gram KNO3 çözmen lazım. Ama senin hazırladığın 310'du. Ne yaptık? 310'dan 76'yı çıkarıp çöken miktarın 234 gram olduğunu çok rahat buradan yakalayabiliyoruz çökme mantığında. 40 gram 40 derecede 400 gram saf 400 gram saf suya 100 gram X eklenerek hazırlanmış çözelti 480 gramdır. Şimdi mantık olarak 400 gram saf suya 100 gram X eklendi 480 oluyorsa demek ki 400 gram saf suyun var ve 80 gram bir X'in var. Çözünürlüğü 100 mililitre üzerinden vermiş. Yani tabii ki burada öz kütleyi 1 kabul ederek bu işlemi yapıyoruz burada.
Diyorum ki 100 gram ya da 100 mililitre suda ne kadar çözünür? Çözünürlüğün ana mantığı bu. Demek ki çözünürlük 100 gram ya da 100 mililitre suda %20'ymiş diyebiliyoruz. Gazların çözünürlüğü kısmi basınçlarıyla doğru orantılıdır. Basınç arttıkça gazların çözünürlüğü artar ve katı ve sıvıların çözünürlüğüne hiçbir etkisi yoktur diyebiliyoruz. Kapağı açılan kolanın köpürme mantığı da yine aynıdır. Çünkü kapağı açtığımız zaman çözünürlük azalacağı için gaz yukarı doğru, yani o çözeltiden çıkmak isteyecek. Çözünürlük azalacak çünkü. Bunu söyleyebiliriz burada. Göller üstten donmaya başlamasıyla oradaki mantıkta tabii ki hacim öz kütle ilişkisinden bahsediyoruz. Serin sularda sıcak sulara göre daha çok balık yaşar mantığı da gazların çözünürlüğü üzerine değil, tabii ki daha doğrusu şöyle çözünürlüğü üzerine ama basınçla değil, bu gazların sıcaklıkla çözünmesiyle alakalı olması durumudur. O yüzden ona dikkat etmeliyiz. Sadece gazların çözünürlüğü deseydi 3'ü de alacaktık ama kısmi basınç olayı sadece birinci şıkta geçerlidir. Çözünürlük X ve Y maddeleri için bir grafik vermiş çözünürlük maddesi için. Şöyle sıcaklık Y kısmında doğru orantılı olduğu için endotermik, X'de ise egzotermik olduğunu söyleyebiliyorum. Y maddesi genelde katı ve sıvıdır. X ise genelde bizim için gazdır diye bir yorum yapabiliriz. X maddesi katı, sıvı veyahut gaz olabilir. Evet, genelde gaz diyoruz ama diğerlerinde de bir olma ihtimali var. T sıcaklığında X ve Y'nin çözünürlükleri aynıdır. Baktığımız vakit evet, T sıcaklığında aynı 100 gram suda X de aynı miktarda çözünüyor. Y maddesi yalıtılmış kapta çözünürken, yani endotermik ısı alarak çözüneceği için tabii ki ortamdan alacağı için sıcaklık azalacaktır diye biliyoruz.